Uzaklardan, tepelerin ardından oynamaya gelir teletabiler birbirinin ardından.
Bir,
Bir,
iki,
İki.
üç,
Üç.
dört.
Dört.
Teletubbies.
Teletabi zamanı. Teletabi zamanı. Teletabi zamanı. Teletabi zamanı.
Tinky Winky, Dipsy, Laa-Laa,
Tinky Winky. Dipsy.
La la.
Po, Teletubbies.
Teletubbies.
E, merhaba desenize.
Merhaba.
Merhaba. Uh-oh.
Tinky Winky, Dipsy, Laa-Laa, Po, Teletubbies.
Teletubbies. Sarılın sıkı sıkı.
E nereye gitti bu teletabiler?
Oh. <laughs> Tinkle winkle tinkle winkle. Oh. Huh? <laughs> Oh. Ba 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 ba. Ba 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 ba.
Oh. Oh.
Fayda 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 fayda.
Merhaba.
Merhaba.
Teletabi diyarında bir gün tabi tostu yeme saati gelmişti.
Ay.
Ha, tabii tost, tabii tost, tabii tost, tabii tost.
Yaşasın tabii tost, tabii tost, tabii tost.
İşte tabii tost. Tabii tost.
Bir.
Ay.
<laughs> Bir.
Yaşasın. Ah, iki. Tabii tost, tabii tost. Üç.
Dört.
Şuna bakın. Fazla bir parça tabi tost geldi.
Aa, fazla bir parça tabii tost geldi.
Fazla bir parça tabii tostu geldi.
Bir, iki, üç, dört, beş. Beş parça tabi tost vardı.
Aa.
Ama dört tane teletabi vardı. Fazla parçayı kim yiyecekti?
Ben yiyeceğim, Dipsy yiyecek, ben yiyeceğim.
Ben, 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 ben. Aa.
Oo, yaramaz Nunu. Fazla gelen tabi tostu ortadan kaldırıverdi işte.
Yaramaz Nunu.
Yaramaz Nunu.
Tinky Winky.
Dipsy.
Lala.
Aa, Lala.
Ya.
Aa.
Merhaba. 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 Gelin ve görün. Gelin ve görün. Gelin ve görün.
Benim adım Emily ve bu da benim arkadaşım Jamie. Ve bu da Jesse. Bugün onu yürüyüşe çıkardık. Ama o bir çukura girdi.
Aa!
Ne kadar pis bir köpek.
Şimdi sarı bir köpek oldu. Evet, çünkü bir çamur çukuruna girdi.
Evet, şuna bak. <laughs> Şuna bak. Hey, biz geldik. Merhaba.
Tanrım Jesse, şu haline bak.
Hadi otur,
Otur, otur, otur.
Pekala Jesse.
Bunu o mu yedi? Bunu o mu yedi diyorum.
<laughs> Evet. Gel bakalım Jesse. Gel canım. Evet.
Annem Jesse'yi yıkayacak.
Aa, şuna bakın.
Hadi bakalım. Evet. İşte böyle.
O uslu bir köpektir.
Hadi bakalım Jesse.
Evet, tabii ki.
Aferin sana canım. Biraz su dökelim, ne dersiniz?
Tamam, döküyorum anne.
Sakin ol canım.
Bütün pislikleri gitti.
Evet, biraz daha dök canım.
Çok temiz oldu.
Evet, şimdi güzelce sabunlayalım. Aferin sana uslu köpek.
Mis gibi.
Çok güzel oldu.
Biraz daha su dök. Hadi canım. Evet.
Tertemiz oldu.
İşte böyle dök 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 dök. Tamam. Evet, işte bu kadar. <laughs> Güzelce kurulayalım.
Harika.
Hadi ayağa kalk.
İşte oldu.
Jessie. Dikkat edin çocuklar. Ay, güzelce kurulayın.
İşte şimdi tertemiz oldu.
O çok uslu bir köpek değil mi?
Aa, <laughs> güle güle.
Güle güle.
<laughs>
Bir daha.
Evet, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Ya.
Yaşasın.
Gelin ve görün. Gelin ve görün.
Merhaba.
Gelin ve görün.
Benim adım Emily ve bu da benim arkadaşım Jamie. Ve bu da Jesse. Bugün onu yürüyüşe çıkardık. Ama o bir çukura girdi.
Aa!
Ne kadar pis bir köpek.
Şimdi sarı bir köpek oldu. Evet, çünkü bir çamur çukuruna girdi.
Evet, şuna bak. <laughs> Şuna bak. Hey, biz geldik. Merhaba.
Tanrım Jessie, şu haline bak.
Hadi otur,
Otur, otur, otur.
Pekala Jessie.
Bunu o mu yedi? Bunu o mu yedi diyorum.
<laughs> Evet. Gel bakalım Jessie. Gel canım. Evet.
Annem Jessie'yi yıkayacak.
Aa, şuna bakın.
Hadi. Hadi bakalım. Evet. İşte böyle.
O uslu bir köpektir.
Hadi bakalım Jessie.
Evet, tabii ki.
Aferin sana canım. Biraz su dökelim, ne dersiniz?
Tamam, döküyorum anne.
Sakin ol canım.
Bütün pislikleri gitti.
Ha, evet, biraz daha dök canım.
Çok temiz oldu.
Evet, şimdi güzelce sabunlayalım. Aferin sana uslu köpek.
Mis gibi.
Çok güzel oldu. Biraz daha su dök. Hadi canım. Evet.
Tertemiz oldu.
İşte böyle dök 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 dök. Tamam. Evet, işte bu kadar. <laughs> Güzelce kurulayalım.
Harika.
Hadi ayağa kalk.
İşte oldu.
Jessie. Dikkat edin çocuklar. Ay, güzelce kurulayın.
İşte şimdi tertemiz oldu.
O çok uslu bir köpek değil mi? Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Merhaba Lala.
Merhaba. Ay.
Hoppa. <laughs> Hoppa. Oh, ah, ba.
Aa. Hoppa. Oh. Hop. Aa, oh, Allah.
Ben bir ayıyım. Ben bir ayıyım. Ben bir ayıyım ve oraya geliyorum.
Ayı ayı. Ayı.
Ben ayıyım. Ben bir ayıyım ve oraya geliyorum. Ben ayıyım, ben bir ayıyım. Kahverengi yumuşak tüylerim vardır benim. Tepelere doğru tırmanayım. Ve şimdi aşağı doğru ineyim. Ben ayıyım, ben bir ayıyım. Kahverengi yumuşak tüylerim vardır benim. Şurada bir yere gizleneceğim şimdi. <laughs> Sonra da buraya gizleneceğim. Beni görüyor musunuz? Ben ayıyım, ben bir ayıyım. Kahverengi yumuşak tüylerim vardır ve bal yemeye bayılırım. Ben ayıyım, ben bir ayıyım. Kahverengi yumuşak tüylerim vardır benim. Ben bir aslandan saklanıyorum. Ama o benim nerede olduğumu bilmiyor. Şşş.
Uh, uh.
Ben ormanlar kralı aslanım. Kocaman korkunç dişlerim var. Önüme çıkan herkesi korkuturum. Ama ben asla kimseden korkmam. Evet, ben korkunç bir aslanım. Bu bir gerçek. Ne tarafımdan bakarsanız bakın korkuncum. Hem ön taraftan hem arka taraftan. <laughs>
Uh, uh.
Ben korkunç bir aslanım. Ve ben bir ayıyı arıyorum. Buralarda saklandığını biliyorum. Ama tam olarak yerini bilmiyorum. Ben korkunç bir aslanım. Ve ben bir ayıyı arıyorum. Şimdi gidip şurada arayacağım. Bir de şuraya bakmam gerekiyor. Burada yok. İyi ama ayı nerede? Ayı nerede acaba? Nerede bu ayı? Bu ayı nerede dedim.
Hadi yakala beni.
<laughs>
Teletabilerin veda zamanı. Teletabilerin veda zamanı. Teletabilerin veda zamanı.
Hayır. Hayır.
Güle güle Tinky Winky.
Hoşça kalın.
Güle güle Dipsy.
Hoşça kalın.
Güle güle Laa-Laa.
Hoşça kalın.
Güle güle Po.
Hoşça kalın.
Be.
Hayır.
Hayır. Hayır olamaz.
Güle güle Tinky Winky.
Hoşça kalın.
Güle güle Dipsy.
Hoşça kalın.
Güle güle Laa-Laa.
Hoşça kalın.
Güle güle Po.
Hoşça kalın.
Batarken güneş ardında tepelerin, geldi veda zamanı teletabilerin.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.